Past Perfect kullanımına bakacağız bu videoda. Past Perfect biraz e, karışıyor, biraz e, zor olabiliyor e, anlamdan çıkarması. Onun için tane tane bol örnekli bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Past Perfect'i niye kullanıyorduk? Genelde aslında iki olay var. Bu olaylardan bir tanesi diğerinden daha önce olmuş ise ve biz bunu vurgulamak istiyorsak Past Perfect'i kullanıyoruz. Bunu aslında Türkçe'de de yapıyoruz. İşte ben eve geldiğimde uyumuşlardı dediğimiz zaman uyumuşlardı yapısını özellikle kullanıyoruz ki benim eve geldiğimden daha önce olduğunu karşı taraf anlayabilsin diye. Ben havalimanına gittiğimde uçak kalkmıştı diyorum. Uçak kalkmıştı de, de, dediğimde ne demek istiyorum aslında? Uçağı kaçırdım demek istiyorum. Ama ben havalimanına geldim de uçak kalktı diyorsam o zaman uçağı kaçırmadığım anlamı çıkar ve e, zamanında, tam zamanında orada olduğum anlamı çıkar. Past Perfect'te bu aslında işlev. İşleve yarıyor. Şimdi burada tek tek bakalım. Genelde iki olay olacak. Burada bir after var. Burada e, pardon, before bu anlamda değil. Hep gördüğünüz gibi iki olay var. İki olaydan bir tanesi diğerinden daha önce olmuş. Hangisi daha önce olmuş? Onlara bakacağız şimdi. Birinci olaya bakalım. I interested in science. Bilime merak salmış ve müzeyi ziyaret etmiş. Peki mantık olarak önce müzeyi ziyaret edip ondan sonra mı bir şeye merak salarsınız, yoksa önce merak salıp sonra mı müzeyi ziyaret edersiniz? Buradaki anlam hangisi daha doğrusu ona bakalım. After I visited, müzeyi ziyaret ettikten sonra merak salmış. Demek ki önce müzeyi ziyaret etmiş. Daha sonra da bu merak başlamış. Dolayısıyla after'dan sonra gelen cümlenin past perfect olması beklenir. Müzeyi ziyaret ettikten sonra şeye, e, bilime merak duymaya başladım diyor. Önce müzeyi ziyaret etmiş, daha sonra merak duymaya başlamış. Bunu tam Türkçe çevireyim. Bilim müzesini, Londra'daki bilim müzesini ziyaret ettikten sonra bilime merak duymaya başladım. I know I met her before, but I couldn't remember where. Yani onunla tanıştığımı biliyorum. Yani onunla karşılaştığımı hatırlıyorum ama ne zaman tam hatırlamıyorum. Nerede olduğunu tam hatırlamıyorum. Şimdi biriyle karşılaştığımızı hatırlamamız, hatırlamak mı yoksa karşılaşmak mı daha önce? E, tabii ki karşılaşma aksiyonu daha önce olmuş ve biz bu olayı hatırlıyoruz. Dolayısıyla burada past perfect olması gereken yer, onunla karşılaşmam, simple past olması gereken yerde bunu benim hatırlamam yani veya bilmem.
Simon played the piano for ages when he gave veya e, had given tabii ki his first concert. Peki hangisi olmuş? Bir tanesi e, bayağı uzun süredir piyano çalıyor, sonra da konser vermiş gibi bir anlam çıkıyor. Yani uzun süre piyano çaldıktan sonra konser vermiş. Demek ki had played olacak. Değil mi? Uzun süre önce böyle piyano çalmış, çalmış, çalmış. Daha sonra da konser vermiş anlamı çıkıyor. Konser verdiğinde bunu tam e, hani çok iyi çeviremeyeceğim Türkçe'ye. Aslında güzel bir çevirebilirim de ben tensleri size doğru anlatabilmek için biraz böyle tuhaf çeviri olursa kusura bakmayın. İlk konseri verdiğinde uzun yıllardır piyano çalıyordu gibi çevrilebilir. Çal, çalmıştı gibi çevrilebilir aslında. Ee, İngilizce'de burada hani sanki past continuous gibi çevirdim ama aman yanlış anlamayın. Burada past perfect kullanmamız gerekir. Yani ilk konserini verdiğinde uzun yıllardır piyano geçmişi vardı. Uzun yıllardır piyano çalmıştı gibi bir anlam çıkıyor. I didn't know the answer because the lesson. Ha, derse girmemiş, cevabı da bilmiyor. Ee, hangisi önce olmuş? Derse girmemişiz. Ondan sonra da cevabı da doğal olarak bilmiyoruz. I didn't know the answer. Cevabı bilemedim. Çünkü I didn't know the answer. Çünkü I had missed the lesson. Çünkü derse girmemiştim. Dersi kaçırmıştım. Cevabı bilmiyordum. Cevabı bilemedim çünkü dersi kaçırmıştım. Derse girmemiştim deriz. We arrived ten minutes late but they already left. on dakika geç kaldık, onlar gitmişti. We arrived o zaman. Biz önce, önce ne olmuş? Onlar gitmiş. Sonra biz gelmişiz. Had already left. Biz on dakika geç kaldık, geç geldik. On, onlar çoktan gitmişti. Uçağı kaçırmış. Alarm. Şimdi alarm çalması mı uçağı kaçırma mı daha önce? Önce alarmın çalmaması söz konusu. Daha sonra da uçağı kaçırmışız. Dolayısıyla uçağı kaçırma daha yakın geçmiş. Alarmın çalmaması daha uzak geçmiş olmuş. Hadn't gone. Anladık değil mi burada? Aslında çok da böyle zor değil. Türkçe ile aynı gibi, aynı düşünün bunu yani. İki tane olay var. Bir tanesi ötekinden daha önce olmuş. Bunu da belirtmek için past perfect kullanıyoruz. Hepsi bu kadar. Boşluk doldurma aktivitelerine bakalım şimdi de. He couldn't get into the house because he forgot his keys. Ne olmuş? Eve girememiş. Niye? Anahtarlarını unutmuş çünkü. Hangisi daha önce olmuş? Anahtarlarını unutması. Sonuç olarak eve girememiş. Eve girememesi çok daha sonra olmuş. Onun için he had forgotten dememiz burada daha doğru olacaktır. İki olay var. Bir tanesi ötekinden daha Sonra olmuş ya da biri ötekinden <laughs> daha önce olmuş tabii doğal olarak. When he all his postcards, he had to buy more stamps. Daha fazla pul alması gerekmiş. Niye? O işte kartpostalları yazdıktan sonra, yazınca daha doğrusu. He, when he had written olabilir. When he wrote da burada çok yanlış olmaz. When he wrote all the postcards, he had to buy more stamps. Bu have biraz daha e, farklı çünkü yazar yazmaz yaptım anlamı varsa ikisi de past olabiliyor. Eğer illa bir öncelik sonralık e, vurgulayacaksak biri past biri past perfect olsa daha iyi olur. Dolayısıyla burada e, when he wrote all his postcards, he had to buy more stamps ile when he had written all his postcards, he had to buy more stamps arasında böyle dağlar kadar bir anlam farkı yok. Hatta e, çoğu zaman hiçbir fark yok deriz ama mesela şöyle e, bir e, şeyde olur, e, bir fark olur when'de özellikle. When I came home, my, uh, my parents had gone to bed dediğimiz zaman ben eve geldiğimde bizimkiler uyumuştu demiş oldum. Ama şey dersem when I came home, my parents went to bed dersem o zaman ben geldim ondan sonra onlar e, uyumaya gitti. Ondan sonra uyudu demiş olurum. Arada böyle bir öncelik sonralık farkı da olabilir ama burada e, çok olmaz çünkü zaten yani önce yazarsınız sonra pul alırsınız. Yani anlamdan da çıkıyor. He remembered the story very well because he had read desek daha doğru olur. E, hikayeyi çok iyi e, hatırlıyor çünkü kitabı defalarca okumuştu derim. When I got home, eve geldiğimde bir de baktım ki I had lost my keys. Bu genelde zaten bir e, bu şekilde kullanılıyor past perfect. İki olay var. Birinin öncesi, biri diğerinden daha önce. Ryan Patterson came up with this idea after he had visited desek daha doğru olur. Çünkü ne olmuş burada? Bir fast food restoranını ziyaret etmiş. Daha sonrasında da aklına bir fikir gelmiş. Öncelik sonralık açısından baktığımızda önce fast food restoranına gidip ziyaret etmesi, daha sonra da bu fikrin onda oluşması. Burada tabii after he visited a fast food restaurant dersek ne olur? Çok bir şey olmaz aslında. Çok anlam fark etmez. Onun için e, bu arada <laughs> zaten anlam fark etmez derken de had visited yerine visited yazmışım. E, had visited daha doğru ama şey de diyebiliriz yani after he visited dersek de çok büyük bir anlam farkı olmayacaktır. He was very hungry. Çok acıktı. Pardon, çok açtı. Çünkü kahvaltıdan beri bir şey yememişti. Hocam burada since var, niye present perfect yok der e, gibisiniz. Sanki dediğinizi duyar gibiyim. Neden biliyor musunuz? Şundan dolayı. Bu olay geçmişte olmuş. Çok acıkmıştı. Çok açtı. Çünkü kahvaltıdan beri bir şey yememişti.
Okay? Onun için past perfect. Peki bu present perfect olması için nasıl bir yapı beklerdim? Şöyle, he is very hungry. O çok aç. Çünkü kahvaltıdan beri bir şey yemedi dersem, yani şu andan bahsediyorsam present perfect olurdu. Şu andan itibaren, şu andan bahsetmiyorum. Geçmişte bir olmuş bir olaydan bahsediyorum. Arada fark var. Mesela bir olay anlatıyoruz arkadaşımıza diyelim. üç ay önce olmuş bir olay anlatıyoruz. Eve geldim, karnım çok açtı. Zaten sabahtan beri hiçbir şey yememiştim diye anlatırız. Ama eve girdik, o andan bahsediyorum. Yani şu andan bahsediyorum. Eve girdim, vallahi çok açım, sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Gördünüz mü? Aradaki fark bu. İkinci söylediğim present perfect örnektir. Birinci söylediğim past perfect örnektir. Yine bakalım. Hangisi önce, hangisi sonra? He had already eaten. Onlar çoktan yemek yemişti. John eve geldiğinde. Came home. Last year, Juan passed all his exams diyeceğiz. Past perfect'i de öyle yerli yersiz kullanmıyoruz arkadaşlar. Past perfect'i kullanmak istiyorsak bir öncelik sonralık olması lazım. Burada geçen sene bütün sınavları geçti diyoruz. E, so what? Past tense olacak yani. Past perfect olması için bir neden yok. When I to the airport, I discovered I had forgotten my passport. Değil mi? Kabus. Hepimizin kabusudur. Havalimanına gidince bir de fark ettim ki pasaportumu unutmuşum. Allah göstermesin diyelim. When I got to the airport, havalimanına gittiğimde pasaportu kaybetmiş, pardon unutmuş olduğumu fark ettim. When we arrived at the station, the train had already left. İstasyona vardığımızda tren çoktan kalkmıştı. O zaman arrived bu past olacak. Önce e, tren kalkmış, daha sonrasında biz oraya gitmişiz. When Julie got home from her holiday, her flat was a mess. Yani Julie tatile gitmiş, döndüğünde bir bakmış ev darmadağın. John parti yapmıştı. Had had. Birinci had past perfect'in had'i, ikinci had de fiil olan, yani e, yapmak olan. John had had a party. Parti yapmış çünkü. When I opened the curtains, bir açtım camı. The sun was shining. Güneş parıldıyordu ve the ground was white. Her yer bembeyazdı. Bütün gece kar yağmıştı deriz. Çünkü güneş var, değil mi? Güneş kar topluyor. Her zamanki şey. Had snowed dememiz lazım. Çünkü o anda kar yağmıyor ama her taraf bembeyaz, kar yağmıştı dememiz lazım. I had known my husband for three years when we... Ha, biz evlendiğimizde ben kocamı zaten üç yıldır tanıyordum demiş oldu. Bu I had known my husband for three years when we got married. Yani biz evlen, evlenmemiz de geçmişte olmuş. Biz evlendiğimizde üç yıldır tanıyordum zaten anlamı çıkıyor. Julie was very pleased to see that John, Julie çok sevindi John'un e, mutfağı temizlemiş olduğunu görünce, had cleaned.
deriz. Julie was very pleased to see that John had cleaned the kitchen. Güzel bir e, kullanım oldu. All summer, bütün yaz yağmur yağmamıştı. O yüzden de grass yani otlar tamamen ölmüş, öldü diyoruz. Önce yağmur yağmaz, sonra otlar ölür, öyle değil mi? It hadn't rained deriz. It hadn't rained all summer. When arrived at the party, Julie had just left. O partiye e, gittiğinde Julie çoktan çıkmıştı. Yani karşılaşmadılar. Biri ötekinden daha önce oradan ayrıldı anlamı çıkar. When he arrived at the party, o partiye geldiğinde Julie partiyi terk etmişti. Partiden gitmişti yani karşılaşmamışlardı. Peki şu Julie had, had left, pardon, Julie left demiş olsaydık, yani şu had just olmasaydı burada ne olurdu? O partiye geldi, o gelince Julie gitti demiş olduk. Yani karşılaştılar anlamı çıkardı. Ama had just dediğimiz için karşılaşmadılar. After arriving home, eve geldikten sonra I realized hiç süt almamış olduğumu fark ettim. I hadn't bought any milk. Hiç süt almamış olduğumu fark ettim. Bir şey fark ediyoruz. Genelde fark ettiğimiz şeyler zaten yapmış veya yapmamış olduğumuz şeyler olduğu için past perfect'te çok kullanılır realize. The laundry was wet. Bütün çamaşırlar ıslanmıştı. Islaktı. Çünkü ben dışarıdayken yağmur yağmıştı. Bir geliyorsunuz çamaşırlar ıslak, dışarı astınız. Neden? Çünkü yağmur yağmıştı. William felt ill last night because William geçen gece çok e, kendini kötü hissetti. Çünkü çok fazla pasta yemişti diyeceğiz. İkinci olay, niye forgotten dedim ben? <laughs> Eaten diyecektim, forgotten dedim. Okay. Okay. Bu arada tabii klavye bende biraz sorun olabiliyor. Neden? Çünkü bende e, MacBook ve P C var. Şu anda P C'de çalışıyorum. Anlamsızca ben de bir anlam veremedim ama Mac'in klavyesine çok rahat alıştım. Ama P C'nin klavyesinde çok fazla tuş var gibime geliyor. Bilmiyorum. Onun için e, henüz o hızı kazanamadım. Keiko, William last September. Keiko, William'la geçen şeyde tanışmış. Eylül'de tanışmış. Met. First I tidied the flat. Önce e, odayı bir topla, pardon, bir daireyi bir temizledim. Then I sat down and had a cup of coffee. Sonra da kendime bir kahve yaptım diyor. Sat down olacak. Burada bir past perfect'e gerek yok. Past perfect'te e, dediğim gibi when, after, before'lu yapılarda bakalım. Ya da hakikaten e, bir öncelik sonralık durumunu e, belirteceksek kullanalım. John played the piano when he was a child, but he doesn't play now. John played the piano deriz. Used to play de diyebilirdik burada. Yani eskiden piyano çalardı ama şimdi çalmıyor. Burada da past perfect'e gerek yok.
Evet. Burada eşleştirme yapacağız şimdi. Eşleştirme yaparken de şuradaki yapılara bir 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 bakalım. Betty's plants died. Bitkileri ölmüş. Niye acaba? Herhalde sulamamıştır ondan. Bakalım. Şu sanki G gibi görünüyor. Öyle değil mi? Evet. She had She hadn't watered them. Çünkü sulamamıştı. Bob couldn't buy the new computer because Bob niye yeni bilgisayar alamadı? Muhtemelen ne olmuş olabilir? Bakalım. He had spent all his money. E olur mu? Bence olur. Şunları da bir hatta şöyle bir eleyelim ki onlara bakmayalım bir daha. Sammy couldn't fall asleep last night because Sammy geçen gece uyuyamamış. Neden olabilir acaba? Korku filmi izlemişti. Ha, bu olabilir bakın. Korku filmi izlediği için uyuyamamış olabilir. The little girl was crying. Küçük kız ağlıyordu. Neden? Genelde kız çocukları, yani küçük kız çocukları neden ağlar? Bebeğini kaybetmiş çünkü. Bu oyuncak bebeği, doll dediğimiz oyuncak, o Barbie bebek mi diyorlar. Onları, onu kaybetmiş. I didn't have to buy groceries because, yani böyle gıda malzemesi ya da işte bakkaliye almak zorunda kalmadım. Bakkaliye mi derler? Hayır, gıda malzemesi derler. İşte neyse, yiyecek içecek almak zorunda kalmadım. Bir gün önce alışverişe çıkmıştım çünkü. Olacak. Kevin failed his exam. Kevin sınıfta kalmış. Yani başarısız olmuş. Neden? Çünkü çalışmamıştır muhtemelen. Evet, aynen. Tam da tahmin ettiğimiz gibi. He hadn't studied at all. D. Monty bought a new camera. Yeni bir kamera almış. Yeni bir fotoğraf makinesi almış. Çünkü eskisini kaybetmiştir. Değil mi? Genelde bundan olur. Clara couldn't pay for lunch because Clara öğle yemeği için para ödeyememiş. Cüzdanını evde bırakmıştı. Demiş olduk. dokuza bakalım. Susan slept late because geç yatmış çünkü slept late because she had forgotten to set the alarm. Yani geç kalkmış burada tabii e, gibi bir şey çıkıyor herhalde. She hadn't forgotten to set the alarm. Alarmı kurmayı unutmuş çünkü.
Ee, bakalım. F. I couldn't speak the boss because patronla konuşamadım. Bu hepimizin başına gelir, öyle değil mi? Patronla konuşacağımız gün mutlaka ofisi erken terk eder. Bir türlü <laughs> konuşamayız. Okay, bu şekilde işaretlemiş olduk. Gördüğünüz gibi past perfect'in kullanımı sınırlı. Onun için e, hakikaten tam olarak cümleyi kafamızda oturtmadan e, kullanmamıza da bir gerek yok. Yani geçmişle ilgili herhangi bir şeyden bahsedecekken zaten past simple kullanıyoruz ama iki e, cümle arasında bir öncelik sonralık e, farkını vurgulamak istiyorsak past perfect'i kullanırız. Yani eve geldik, çiçekler e, diyelim kurumuş işte, işte sulamamışım diyorsak o zaman past perfect kullanıyoruz. Veya e, after before yapılarında, when'li yapılarda e, iki cümleden bir tanesi diğerinden daha önce olmuş ise bunu vurgulamak için past perfect kullanıyoruz. Onun haricinde past perfect'in kullanımı öyle çok yaygın da değil. Türkçe'de de böyle zaten. Umarım e, bu da bu, bu aktivitede faydalı olmuştur.